Bilin bakalım neredeyiz? Tabii ki Kenya'dayız. Evet arkadaşlar, Kenya'da kokoreç vakti. Kokoreççi Tekin Usta her yerde. Evet arkadaşlar, halka kokoreçlerimiz hazır, ateşimiz hazır. Yapmanız gereken şey sadece böyle bir ortamda 10 dakikada ızgarada veya tavada istediğiniz şekilde doğrayıp yiyebilirsiniz. Her zaman her yerde kokoreç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzularımız daha yeni doğum yapmışlar. Daha yavru. Evet, beni çok sevdi galiba. Arkadaşlar neredeyiz? Tabii ki göldeyiz. Sandalımızı bulduk. İlk defa bineceğim. Bakalım inşallah boğulmam. Evet arkadaşlar, Karacabey'den nereye gidiyoruz? Venedik'e gidiyoruz. Bu yolculuğa sizler için çıkıyorum. Bu yolculuğa çıkmamın sebebi sizlere bu lezzeti her yerde sizlere tattırmak. Videomuzu beğenirsiniz, paylaşırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.